Katlı fırfırlı etek kalıbı arkadaşlar. Kumaş önerisi, ne kadar kumaş kullanmalıyım? Bel lastik ölçüsü kalıp içerisinde mevcut. Birinci katı, ikinci katı, üçüncü katı ve kemer kalıbı. Şimdi kırk bedenin dikim aşamasına geçelim. Ben kalıbın kırk bedenini kestim arkadaşlar. Siz milaş kağıdına çıkartabilirsiniz sonradan kullanmak adına. Kemerini kumaş katına yerleştirdim. Birinci katından iki tane kumaş katı keseceğiz. İkinci katından da iki tane kumaş katı keseceğiz. Şimdi birincisini keseceğiz, ikincisini keseceğiz. Tekrardan birer tane daha keseceğiz. Dikiş payı vererek kemerini, birinci katını, ikinci katını kestim. Şimdi tekrardan bir ve iki kumaş katını kesiyorum. Kesim aşamamı bitirdim. Birinci katından iki tane kestim. İkinci katından iki tane kestim. İki kumaş katı. Üçüncü katından da üç adet kumaş katı kestim. Şimdi birleştireceğiz arkadaşlar. Birinci katı açtım. Kumaş katını kesmiştik. İkinci katı da açtım. Yanlarından iğneliyorum ve dikiyorum. İkinci kata geliyorum. Aynı şekilde açıyorum. Diğer ikinci katı üstüne koyuyorum. Yanlarından dikiyorum. Açıp üst üste koyduğum birinci katı iğneledim. İkinci katı iğneledim. Bir ve ikinci kat iki kumaş katıydı. Şimdi üçüncü katına geldi. Üçüncü katında üçünü yan yana iğneliyorum. Yani üç kumaş katını yan yana iğneliyorum arkadaşlar. Üçüncü katı da yan yana iğneledim arkadaşlar. İğnelediğim yerlerden dikiyorum. Overlock'unu geçiyorum ve üç katın yanlardan dikimini yapıyorum. bir, iki, üçüncü katın yanlarından diktim arkadaşlar. Şimdi büzgü teli alacağız. Dilerseniz elinize, dilerseniz makinenizi beş numaraya getirip e, büzgü teli de alabilirsiniz. Ben şimdi makinede alacağım. Şimdi birinci katın aşağısından, ikinci katın aşağısından, üçüncü katın aşağısından büzgü telimi alıyorum. Büzgü telimi aldım bakın. Kemere büzeceğiz ve yerleştireceğiz. Kemerimizi en son yapacağız. İkinci katında büzgüsünü aldım. Üçüncü katında büzgüsünü aldım. Şimdi ikinci katı büzerek bakın büzgü teli aldım. beş numarada alırsanız bu şekilde ikinci katı buradan büzeceğim ve birinci kata uygun iğneleyeceğim. İki katın da ortalarını buldum. Makasla çıtımı attım ki daha eşit bir şekilde büzgüyü ikinci kata monte edeyim diye. Şimdi dört bir tarafından tutturdum. İkinci katı büzüp birinci kata bakın böyle dikini iğneler takarak eşit bir şekilde büzgü büzerek birinci kata monte ettim. Şimdi ilk önce birinci katımı dikiyorum. Büzdüğünüz yerden dikin arkadaşlar. Buradan dikerseniz böyle arasında kalıyor, dışarı doğru çıkıyor. Sonrasından sökmek durumunda kalırsınız. Düzelte düzelte ikinci katın üstünden dikelim ve overlock'unu geçelim.
İkinci katın dikimini bitirdim arkadaşlar. Üzerinden çıma dikişini geçtim. Dilerseniz siz de geçebilirsiniz. Bakın tertemiz bir görüntü elde etmiş olduk. Şimdi üç kumaş katından kestiğim kumaşı dörde katladım. dörde katladım ki ortalarını bulabileyim diye. Buralardan çıt attım. Şimdi bunu açıyorum. Bakın kenarını kenarına yerleştiriyorum. Çıt attığım yerleri ortalarına yerleştiriyorum. Ve buradan da çıt attım dörde katladığım için. Bunu da en kenarına yerleştiriyorum ve sonrasında büzüyorum ki eşit bir şekilde büzebileyim diye. Sonrasında bakın yerleştirmeye başladım. Çıt attığım yerlerden eşit bir şekilde dört yerinden iğneledim. Güzelce büzüp yerleştirdim. Overlock'unu geçelim, dikelim. Üstünden dilerseniz çımasını geçelim. Son olarak da etek ucunun overlock'unu geçip incecik kıvıralım. Beline geçeceğiz sonra. Eteğini bitirdim arkadaşlar. Şimdi sıra geldi beline. Belini telalamıştım. Kumaşım ince çünkü. Lastiğimi kestim. Kalıbın üzerinde lastik bel ölçüsü mevcut. E, fakat ama esneme payına göre değişiklik gösterebilir. Siz yine de prova yapın. Ben şimdi lastiğimi dikiş payı vererek kestim. Lastiğimi dikeceğim. Onun öncesinde üst bedeni kenarlarından tuttum. Sonrasında dörde katladım. Hafif büzmeden önce tam ortalarını buldum ve çıt attım. Kemerini diktikten sonra kemerini de dörde böleceğim. Çünkü belini büzeceğim için yerleştirme çizgileri olsun. Şimdi dikiş payı verdiğim yerden belini dikiyorum. Kemerimi de diktim. Diktikten sonra dörde katlıyorum. Katladığım yerlerden çıtımı atıyorum. Çünkü karşılıklı denk gelmesini istiyorum. Eşit bir şekilde büzgüyü dağıtabilmem için. Diğer taraflarından da çıtımı atıyorum. Şimdi kemerimi çeviriyorum. Ve kemerim kadar belini büzüyorum arkadaşlar. Büzgü teli almıştık biliyorsunuz. Daha rahatlıkla, kolaylıkla yerleştirebilmek adına belini büzüyorum. Belini kemere göre büzdüm. Şimdi lastiği kemerin içine geçireceğim. Ama dikmeyeceğim. Kemerin içinde kalacak şekilde iğneliyorum ilk önce. Bakın lastik kemerin içinde kalıyor. Şimdi şöyle açalım. Lastiği rahatça kemerin içine koymamız için. Lastiği kemerin içine geçirdim arkadaşlar. Şimdi lastiği dikmeden kemerin kenarlarından dikiyorum. Lastiği içine alabilmek için. Lastik kemerin içinde kaldı arkadaşlar. Lastiği dikersek takılı kalır bir yerde. Lastiği dikmemeye özen gösterelim. Şimdi lastiği belimizin içine yerleştireceğiz.
Şimdi işaretlerimiz denk gelmesi için koymuştuk işaretlerimizi. Şimdi yanlardan başlayalım. Dikişimi yana getirdim. Dilerseniz arka ortaya da getirebilirsiniz. Ve iğneledim. Ortaya attığımız çıtları da karşılıklı denk getiriyoruz. Oradan da iğnemizi takıyoruz. Yine attığımız çıtı buluyoruz. Dikişe getiriyoruz. Oradan da iğne takıyoruz. Ön ortanın da çıtını bulalım. Dört tarafından eşit bir şekilde iğnelemiş olduk. Şimdi lastiğimizi açarak büzdüğümüz eteği iğneleyelim. Bakın açtığımız zaman büzgü de eşit bir şekilde dağılmış oluyor. Dikerken de açarak dikiyoruz. Bütün beli bu şekilde iğneliyoruz ve iğnelediğimiz yerlerden lastiğimizi açarak dikiyoruz. Makineyi yerleştirdim arkadaşlar. Bakın böyle çekerek yerleştirdikten sonra dikişin üzerinden, büzdüğümüz dikişin üzerinden geçiyoruz. Buraya süs bir şerit yaptım. Bakın diktim zaten. İçinden geçmiyor. Dilerseniz siz de yapabilirsiniz. dört santimden ikiye katlayarak makinede diktim. Etek ucunu da diktim arkadaşlar. Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Bazen video çekmek çok zor. Ee, çok karıştırıyorum. Bugün o günlerden birisi oldu. Umarım anlatabilmişimdir. Hoşça kalın.